Kurtuluş Tayiz, Alman ekolü bu olsa gerek. Ermeni soykırımı iddialarını tanıyan tasarıyı kabul edene kadar Almanya ile Türkiye ilişkileri görünürde iyi gidiyordu. Başbakan Angela Merkel haftada bir İstanbul ve Ankara'yı ziyaret ederek fotoğraf veriyor. Bu ziyaretler Merkel'in kendi ülkesinde bile dikkat çekici bulunuyordu. Almanya'nın sığınmacılar konusunda gösterdiği hassasiyetin samimi olmadığı çok geçmeden anlaşıldı. Merkel'in Ankara'dan mültecilerle sınırlı olmayan bir anlaşma koparmanın peşinde olduğu ortaya çıktı. Türkiye'nin geri kabul anlaşmasını imzalamasıyla A B'nin Türkiye'ye vize muafiyeti uygulaması yönünde varılan prensip anlaşmasına durup dururken yeni yeni şartlar eklendi. A B'yi temsilen Alman şansölyesi Türkiye'den terörle mücadele kanunundan tutun da hukuk sistemine kadar geniş bir yelpazede farklı bir anlaşma çıkarmak istedi. Türkiye ile A B arasında sığınmacılarla ilgili basit bir uzlaşma arayışının tuhaf bir şekilde büyüyerek farklı bir düzleme kayması aslında meselenin sadece sığınmacılar meselesi olmadığını gösteriyor. Şöyle ki, Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi sekiz Nisan'da gazetecilerin sorularını yanıtlarken Merkel ve A B'nin yaklaşımını Türkiye'ye yönelik Alman ekolünün operasyonu olarak görüyorum diyerek değerlendirdi. A B ile sığınmacılar konusuna ortak çözüm arama sürecinin bir anda bambaşka bir mecraya çekilmesi şaşırtıcıydı. Bu karışıklığı Erdoğan aynı tarihli mülakatında gazetecilere şöyle izah etmiş. Merkel Nizip'i gezip gördü aslında. Türkiye olarak bizim yaptıklarımız ortada. Bizden neyin projesini istiyorsunuz? Sizin proje dediklerinizi biz çoktan hayata geçirmişiz. Proje vesaire diyerek hiç kimse bizi aldatmaya kalkmasın. Birileriyle fotoğraf verebilmek için böyle şeylerin içine girmeye gerek yok. Türkiye'de Batı ile ilgili sabit bir kanı var. Avrupa bizden ne isterse haklıdır, iyidir, doğrudur, güzeldir. Zira büyük bir medeniyet kuran Batı'dır. Doğu değil. Oysa uluslararası ilişkilerde Batı'nın geçerli tek ilkesi menfaati ve çıkarlarıdır. Her devlet elbette çıkarlarını koruyucu davranır fakat Batı'nın çokça yüceltilen değerleri sadece ve sadece Batı'nın çıkarlarını koruduğu yere kadardır. İstanbul ve Ankara'da misafir ettiğimiz, sıkça ağırladığımız Merkel bir süreliğine yüzümüze karşı Avrupa'nın iyi polisini oynadı. Alman Başbakanı Türkiye'den istediğini alamayınca Ermeni soykırımı tasarısının düğmesine basarak ülkesinin ve Avrupa'nın gerçek yüzünü gösterdi. Batı için Türkiye aldatıldığı kadar iyi bir ülkedir. Hükümetiyle milletiyle yanıltıp aldatamadıkları Türkler Batı için her zaman kötüdür, düşmandır, antidemokratiktir. Kurtuluş Tayiz, Akşam.